Sevgili müzikseverler, değerli armonikacılar, ağız armonikası ile ilgili internette Türk halk müziğinden ve Türk sanat müziğinden eserleri seslendirmeye başlayalı 4 yılı geçti. 5 yıl olmak üzere. Beni hayata döndüren doktorum hastaneden ayrılırken müzikle uğraş. Ben nota bilmiyorum. Notasız uğraş. Seni dinledim. Tap çıkarabiliyorsun. Her gün 3-4 saatini ayır. Daha çok uğraşırsın. Sende iyi bir kulak var, dedi. Evet, kulağım iyiydi. Müziği çok seven bir yüreğim vardı. Notasız yapabilir miyim? Tereddütündeydim. Ama tap çıkarabiliyordum. En büyük avantajım buydu. Ve kulağım. Beni tanıyan ve reçetesiz ilacımın müzik olduğunu bilen dostlarım, ailem, gerçek müzisyenler teşvik, yönlendirme ve cesaretlendirme ile ilk seslendirdiğim eseri dinlediler ve başla dediler. Şimdi bir kez daha seslendiriyorum. Onları anımsayarak. Nihat Avşar'ın güftesi, Teoman Alpay'ın Hicaz muhteşem eseri. Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım.